Evet, selamünaleyküm e, Zindan T V izleyicileri. Şimdi size bugün e, K P S S'ye hazırlandığım için K P S S ortamımı göstereceğim. Beni tanıyan bilir zaten. Böyle benim yerim burası. Ben öyle masaya bilmem programa falan gereksinim duymam. Başımı koyar sürekli çalışan insan da değilim. Ben verime dikkat ederim. Verim almaya çalışırım. O zaman ben teker teker elimde, elimde bulunan kaynakları göstereceğim K P S S ön lisans için. Birincisi iki bin on yedide almış olduğum iki bin on sekiz, iki bin on yedi pardon K P S S kitabı. Şu şekilde. Bu bir. Bu da iki bin on sekizde almış olduğum, yani iki bin on sekiz, e, K P S S soru bankası. Yani pek çözüyorum anlamına gelmez, ben pek soru, e, çözen insan değilim. Yani soru bankasını bitiren öğrenci değilim. Şunu böyle bırakalım. İkinci, elimdeki ikinci, e, soru bankasını getireyim. Hayret, elimde soru bankası yokmuş. O zaman farklı, elimde farklı, bulunan farklı kaynaklara gidelim. Birincisi, işte vatandaşlıktan biraz eksim olduğu için daha askerdeyken almıştım. Vatandaşlık konu anlatımda. Artık gerek duymuyorum, çalışmıyorum zaten. Direkt telefondan o ihtiyacı gideriyorum. Zaten anayasada hiç eksiğim yok. Bu da buradan kalsın. Benim özellikle dikkat ettiğim konulardan bir tanesi deneme. Ben çok deneme çözerim. Yani iki günde bir deneme çözerim. Buna çok dikkat ediyorum. Denemelere göre yani eksik olduğum konuları bulup hemen oradaki konularımı eksik, e, tamamlarım. Bu birinci denemem, yani onlu setli denemem. Burada iki tane deneme kalmış tabii. Şunu da koyalım böyle. İşte biraz önceki şeyden çözmüş olduğum, e, denemeler işte. Üç aşağı beş yukarı iki günde bir oluyor. Bazen işler olduğunda üç güne dört güne çıkabilir ama genellikle iki günde bir olmaya çalışırım. Tabii yanımda olmazsa olmazım, e, bir atlas kitabım var. Büyük Atlas coğrafya için. Haritayı çok sevdiğim için harita, hani çalışırken harita üzerinde çalışırım ki aklımda, zihnimde, hafızamda kalıcı olsun diye. Bu da benim atlasım, büyük atlas. Daha ortaokuldayken, yok lisedeyken almıştım. Tabii bir tane, bir tane de başka bir denemem var. Buna da yani çözme aşamasında olduğum, yani bitirmediğim denemeler. Zira diğerlerini bitirdiğimde direkt, e, arşivliyorum, yani atmıyorum, çöpe atmıyorum, yakmıyorum da. Bu da e, hangi şeydin? Uzman kariyer, e, şeyinden. Bu lisans için, yani ön lisans değil, lisans için aldım. Lisansa da bir nevi kendimi deniyorum. Bakalım ön lisansa olduğum gibi lisansta nasılım? Bunu da şey yapıyorum. Buna benim çözdüğüm dene-, daha önce çözmüş olduğum denemeler. Bunları bir, bir köşeye bırakalım. Sen buraya.
Şurada da coğrafya soru bankaları var ama hani böyle yaprak test halinde.
Ha, tavra geçti. Ha, valla ben de takmadım ha.
Yani ben pek soru çözmüyorum dediğim gibi. Yani soru bankası çözmüyorum. Genellikle çözmem yani. Bunlar da çözmüş olduğum denemeler. Burada niye arıyorsa artık. Demek ki arşivlememişim. Hani bu benim defterim. Bu e, liseden, pardon üniversiteden kalma defterim. Hani burada bütün notlarımı buraya yazarım. Uzun uzun uzadıya yazarım böyle. Yazım da güzeldir bakın. Değil mi? Güzeldir benim yazım. Bu anayasa denk geldi. Hani şunu buraya koyalım. Geldik en önemli şeye. Benim olmazsa olmazlarımdan bir tanesi, ben küçüklüğümden beri, yani daha yedinci sınıftayken bile günlük anı, hatıra, gezi yazan insanlarım. Ben sürekli not tutan adamım. Yani böyle bilmediğim konular olsun, şey olsun direkt direkt yazıya dökerim. Ondan sonra denemeye girmeden önce bir, bir gözden geçiririm. Hani hafızamdakileri tazelerim. Ara ara bakarım böyle. Eksik olduğum şeyleri falan yazarım. Hani başka bir tane, bu birincisi tabi. Bu defteri de üniversitedeyken bir tane arkadaş hediye etmişti doğum günümde. Bu da üzerine Trabzon yazıyor zaten. Trabzon altmış bir Uzungöl. Burada genellikle e, günlüklerimi şeyimi yazarım, böyle yazımı falan yazarım. Not tutarım da böyle önemli anıları not ederim. İşte elimdeki kaynaklar bu. Bu da e, yaprak, yani sayfalara ihtiyacım olduğuna e, yırtar, yırtarım. Yani cebimden not olarak kullanırım bu. Pek sayfada kalmamışsın. Azıcık bir sayfa kalmış. Bu kadar. Şimdi e, koleksiyonumuzu böyle topluca gösterecek olursak şöyle şu şekilde. Şuradan başlıyor bakın. Şuradan başlıyor. Şuraya kadar bitiyor. Benim sürekli yerim burası. Yani şura, burası Kars Digor Celalköy'ü. Yayla evindeyiz. Burası benim mekanım. Ben sürekli gelip burada otururum. Burada ders çalışırım. Burada film izlerim. Burada bütün işlerimi hemen burada yaparım. Yani hatta yatağımı bile şuraya seriyorum hemen kitapların bitişinde işte. Şu gördüğünüz şeyde yatağımı buraya sererim. Burada uyuyorum yani. Başka söyleyecek bir şey var mı? Yani e, kısacası böyle ne çok e, fazla kitap biriktiririm ne şey yaparım. Verime dikkat ederim, daha dediğim gibi verime çok dikkat ederim. Eksik olduğum ya da eksik bulduğum konular varsa direkt hiç vakit geç e, vakit kaybetmeden onu telafi ederim. Hani çalışmalarıma e, devam ettiririm. Zira e, bunu birkaç sınavımda e, başardığımı başardığımı gördüm. Hani bunu bu başarıyı kendimle hissettiğim için bu yöntemi şey yapıyorum, kullanıyorum.
Zira en büyük örneği üniversite sınavında şey yapmıştım. Denemeye çok dikkat ederim. Denemeye çok e, önem veririm. Deneme sonuçlarına çok önem veririm. Netlerle çıkan soruları falan. Bizim bir tane üniversiteye hazırlanırken bir tane hocadan e, okul müdürüyle, lisedeki okul müdürüyle röportaj yapmıştım. Zira onun kurmuş olduğu bir cümle vardı. Bir e, yani yapmak istediğiniz bir şey varsa ilk önce karşınızdaki durumu e, bilmeniz gerekir. Misal hani savaşlarda karşı tarafın gücünü, karşı tarafın moral motivasyonunu bilmek, yani savaş meydanında size e, yani düşmanınızı tanımak size ne bileyim yani artı olarak gelir. Ben de bize yani üniversite yani biz şimdi K P S S hazırlanıyoruz. K P S S sürecini, K P S S'deki durumu az çok anlasak, e, bilgi sahibi olursak, adam nasıl düşünüyor, nasıl şey yapıyor, neye önem veriyor onu şayet e, bilirsek biz yarınlara da umut daha adımlarla basarız. Zira yani çalışmalar şu anda çok iyi denilemez. Çok iyi, iyi diyelim. Çok çok iyi yapmaya gayret ediyoruz. Hedefimiz yani bir şey yani kırmak, yani bir şey kırmak yani tam olarak şimdi. Yani yaptım, daha önce yaptım, bir defa yap, bir defa daha yapacağım ee, düşüncesiyle bu sınava gidiyorum. Yani bir nevi bir hırsla bir şeyle gidiyorum. Bütün barajları, bütün puanları alt üst etmeye gidiyorum. Gideceğim, hepsini çıkacağım böyle. Neyse. Benim koleksiyonum bu kadar. Hepinize mutlu, umutlu yarınlar diliyorum. Güle güle kalın inşallah. Sağlıcakla.